Yaklaşık 1978'den beri buradayım. Ve yani benim hatırladığım kadarıyla yani o dönemlerde burası Fransız mezarlığı olarak geçiyordu ama çok dağınık bir şekildeydi bu bulunan bölgede. Gördüğünüz gibi şöyle kameraya aldığınızda şu anda Fransız mezarlığı böyle bir anıt mezar olarak böyle bir görüntü sağlandığı için bence çok güzel de oldu. Çünkü daha önceden çok dağınıktı dediğim gibi. Hemen yan tarafında oturma alanları var. Çocuk parkı var. Yani çocuk cıvıltılarıyla bence çok güzel bir yer olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bakımlı, tertemiz. Tarihe duyulan bir saygı var sonuçta ve bence yani çok güzel oldu böyle. Mesela bazen yurt dışından gelen insanlar oluyor. Onlar da ziyaret ediyor ve yakın zamanda geçen bir ara hatta hangi ülke olduğunu bilmiyorum ama burada bir gelip kısa bir çekim de yapmışlar sanırım.
Yani teleferik zaten turistik bir merkez. E, doğasıyla, her şeyiyle bence mükemmel bir mahalle diyeyim, Piremir Mahallesi muhtarı olarak. Burası vakıfa ait olan yer, şu anıtların olduğu yer. Böyle bir hani etrafını böyle kapatarak böyle ince böyle bir nasıl diyeyim e, koruma altına alabilirler. Gerçi korunuyor en iyi şekilde ama hani yani böyle bir çerçeve içinde olması görüntü olarak daha güzel olur diye düşünüyorum.